Merhabalar, Damla'nın Mutfağı ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün kışlık hazırlıklarımızı tam olarak çok güzel bir şekilde hazırlıyoruz. En kolay nasıl fasulye saklanır onun yöntemini size gösteriyor olacağım. Evet, artık tarifime geçiyorum. Tarifimde kullanmak için 10 kilo pazardan almış olduğum fasulyelerimi önce bir bezin üzerine hepsini boşalttım. Bu şekilde uç kısımlarını öncelikle iplerini alıyorum. Uç kısımlarını temizleyip hepsini bitireceğim. Bu arada kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve bir dahaki güzel farklı tariflerimden haberdar olabilmeniz için bildirim zil sesini açık bıraktığınızda bildirimini almış olduğunuz ilk videomu sizler göreceksiniz. Kaçırmadan videolarımı izlemiş ve takip etmiş olursunuz. Ve bu arada da kanalıma videolarımı sonuna kadar izleyerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Artık fasulyelerimin uçlarını kırdım ve bitirdim. Şimdi yıkayıp hazırlayıp geliyorum. Evet, artık yıkamış olduğum fasulyelerimi 2-3 tur yıkadım. Daha sonra bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ortadan ikiye kesip daha sonra fasulyelerin boyuna göre 2'ye ya da 3'e kesiyorum bu şekilde. İsterseniz sadece siz dilme işlemi yapabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Daha güzel olduğunu düşündüğüm için bu şekilde hazırlıyorum. Siz isterseniz dilimleyebilirsiniz. Fasulyelerin hepsini bu şekilde hazırlayıp bitireceğim. Fasulyelerimizi dilimlemeden yıkayalım. Yıkamış olup daha sonra dilimleyelim. Eğer yıkamadan yapmış olursak içerisinde toz pislik almış olur. O yüzden daha öncesinde iplemesini ve yıkamasını hazırladıktan sonra dilme işleminizi yaparsanız çok güzel olur. Daha sağlıklı olur. Görmüş olduğunuz gibi bütün hepsini dilimlere ayırdım. Bu şekilde hazırladım. Derin bir tenceremin içerisine doğramış olduğum bütün fasulyelerimi alıyorum. Beni izlemiş olduğunuz ülke, şehir neresi yorumlara yazabilir misiniz? Videolarımı izleyen sevgili takipçilerimden çiçek, böcek, emoji veya da küçük de olsa bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Tarifimle ilgili görüş ve önerileriniz olursa lütfen yorumlar kısmında yazarsanız ben de size ilk fırsatta dönüş yapmış olurum. Bütün fasulyelerimin hepsini bitirdim, doldurdum ve üzerine 1 litre su ekledim. Tenceremin ağzını kapatıp ocağımın en büyük gözüne alıyorum. Ocağımın üzerinde arada karıştırarak 15 dakika bu şekilde haşlanmasını sağlıyorum. Arada hafif bu şekilde karıştırmamız yeterli.
Fasulyelerinizin miktarına göre bu su koyma miktarı ya da zamanlamasında bir değişiklik olabilir. O yüzden kendi kullanmış olduğunuz tencerenizin veya da kilo miktarına göre suyunuzu ekleyebilirsiniz. 10 kilo için ben 1 litre su ekledim. Koymuş olduğum su yeterli geliyor. Çok fazla su eklemesi yapmayalım. Fasulyelerimiz artık haşlandı. Ocağımın altını kapatıp masamın üzerine alıyorum. Haşlanan fasulyelerinizi tencerenizde bırakmayın. Daha fazla beklediği için daha fazla yumuşama yapabilir. O yüzden bu şekilde tepsilere bölüştürün. Hazırlamış olduğum, haşladığım fasulyeleri bu şekilde süzgeçle alıyorum. İçerisinde fazla suyu kalmasın. Süzgeçle süzdürerek alırsanız çok daha iyi olur. 1 litre sudan çok az bir su kalmış oldu. Artık soğuyan fasulyelerimi bu şekilde dolap poşetlerimin içerisine tüketeceğim kadar yerleştiriyorum. Sizler de aynı şekilde azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yiyebileceğiniz kadar, tüketebileceğiniz kadar miktarlarda poşetlerseniz çok güzel bir şekilde kışın gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Kışlık hazırlıklarımızdan fasulye saklama yöntemim. Her sene aynı yöntemle bu şekilde ben dolabımı dolduruyorum. Gönül rahatlığıyla istediğim zaman çıkartıp istediğim yemeği pişiriyorum. Zeytinyağlı fasulye veya da yumurtalı olarak kavuruyorum. Canımız nasıl istiyorsa arzu ettiğim şekilde pişiriyorum. Etli, patatesli, kıymalı olarak da pişiriyorum. Sizler de nasıl arzu ederseniz o şekilde hazırlayıp pişirebilirsiniz. Bütün poşetlerimi aynı ölçüyle dolduruyorum. Benim poşetlemiş olduğum miktar 6 kişiye çok güzel geliyor. 5-6 kişilik bir aile için eklemiş olduğum ölçü iyi geliyor. Sizler de buna düşünerekten de poşetlemenizi hazırlayabilirsiniz. Ben poşetlerimi bu şekilde düzlüyorum. Düzgün, düz bir şekilde yerleştiriyorum. İncecik, çok güzel bir şekilde havasını da çekeceğim. Poşetleri üst üste çok güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi Düzeltmiş olduğum poşetimi bu şekilde havasını çok sıkı bir şekilde pipet yardımıyla güzel bir şekilde çekiyorum. Hava kesinlikle içerisinde kalmasın. Hava kalırsa koku yapabilir. Güzel bir şekilde hava kalmayacak şekilde içerisinden havasını çekin. Poşetlerimi de ben bu şekilde hazırlıyorum. Bu şekilde incecik yerleştirmiş olduğumuz poşetler yer tutmaz. Daha güzel, derli toplu oluyor. Poşetler kaymıyor. Üst üste birbirinin üstüne değdiği için incecik, daha az yer tutuyor. Poşetleri fazla uçlarını kesiyorum. Poşetlerimi hazırladım. Kış boyu artık tüketmek için dolabıma kaldıracağım. Sizler de tarifimi beğendiyseniz beğeni yaparak ve yorum yaparak ve sevdiğiniz, dilediğiniz kişilerle tariflerimi paylaşarak kanalıma bu şekilde destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki güzel farklı tariflerimde buluşmak dileğiyle. Elinizin lezzeti, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.